Kanal. Bu kanal özel bir kanal.
Bir an Mehmet abinin sesini duydum sandım da o yüzden.
Ali abi.
otuz yedi abone.
Ali abi. Nasıl yok? Ha ip. Aa,
Tamam, geldim geldim.
onun, o burada mıydı ya?
Burada burada.
Tamam. Şimdi Mehmet Ali ikimiz birden Ali abiye bağlanalım bakalım hızına bir git nasıl gidecek.
Oo, var ya ben onu hiç zapt edemem o zaman ha.
<laughs> Bir, bir deneyelim bakalım. <laughs> Evet, siyah ekran alan yoktur inşallah.
Yok.
İyi, sevindim.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Dur abi daha Bismillah daha inmedik abi ya.
Dur, dur Ali abi dur, dur görünmez niye olma.
Neredesin? Ben görmüyorum ki. Ha, ha yürü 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 yürü.
Baksana. Abi.
Abi, abi sanki
Atacaktın. Yapsaydın ya.
Ha?
Bir yetenek atacaktın.
Dur. Abi yaparım yaparım şimdi.
dur dur daha değil. Ye-
Dur, olmaz şimdi olmaz dur.
Dur dur. Şi- şimdi şimdi uç. Yeteneğini de aç.
Hah.
<laughs> Aynen öyle. Tutabilen aşk olsun valla.
Ya fena.
Ya adam adam muhtemelen öldü de.
Çıkacaksın. Erkan abiye bağlayacaksın. Erkan yürüyecek yani. Koşacak.
Aynen aynen.
Lan lan üç kişi mi oldular?
Olsunlar.
Biri gitti. Yeni geldi. Şunu da kessin. Bağlayacağım dur gelsin. Mikrofonu.
Of.
otuz yedi abone. Güzel.
Of anasını satayım.
Yalnız bir tanesi beni acayip uçurdu ha. Benim canım mı gitmiş ya?
Aha birisi yapmış.
Bağladım mı sana?
Şey
Patlıyor ya sürekli.
Evet evet. Yalnız bu adamların başka çıkacak yeri yok mu ya Mehmet Ali? Hep bizim olduğumuz yerde çıktılar.
Geliyor geliyor buraya çıkıyor. Geliyor.
Ha ya. Bir, aynı yerde takıldık kaldık ya. Adama monarş attım nasıl kaçtı ama ya. Bak yine bak adam oradan sıkıyormuş Mehmet Ali. Ben de diyorum canım nasıl bu kadar azalıyor benim.
Mehmet Ali Oğuz.
Uğuz.
E neredesin sen?
Kalkanı kalkanı bitecek az sonra.
Ha şurada. O kim?
Kalkın, kalkın kalkanı.
Ha tamam. O da gitti abi. O ne? Ne oldu babacığım?
Şey baksana. Keşfete düşmüş video.
Ne?
Keşfete düşmüş.
Nasıl yani?
Şey keşfete düşüyor böyle videolar.
O ne demek ki?
Keşfet böyle insanların karşısına çıkan videolara şey deniyor keşfet.
Ha olsun.
Az önce YouTube'da
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Selam.
Ne yapıyorsunuz baboşlar?
Aynı be ya. Sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Abi ne yapalım, bugün cuma ya.
Evet.
Biz az bugün cumalar bir yoğun oluyoruz ama gerçi hava koşullarından dolayı videocuk çıkmadı.
Hayırlı cumalar kardeşim.
Sağ olun size de.
Eyvallah. Video kaydı yapıyoruz.
Oyunda mısın?
Haberin olsun. Evet. Video kaydı yapıyoruz. Sanırım ses kaydı da yapıyordur. İnşallah. Haberin olsun.
Fenerler nereye gitti?
Bilmiyorum ki, anlamadım ya.
Şimdiki gittiğimiz yere gidelim. Adamlar
Evet, evet, evet. Ben şunu bir alayım demiştim ama Titan geldi karşıma baba.
Geliyorum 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 geliyorum.
Sıkıntı yok abi. Patlattım onun kalkanını. Kim aldı onu?
Hadi öpüyorum sizi. Kulaklığım yok. Görüşürüz.
Eyvallah, eyvallah kardeşim. Sağ ol.
Eyvallah, sağ olun.
Ali abi o sen de bak. O bana döndü. Gittik. Şimdi C'ye hemen bir tanesi geliyor bak. Onu ben bir tüketeyim. Aa Lok ulan ben de diyorum niye böyle Loki varmış burada.
Haydi haydi haydi.
Fenerleri mi topluyorlar?
Evet ya.
Öyle mi ya? Fenerler bu kadar çabuk gitmeyecek gibi.
Aynen ben de şaşırdım.
Tamam, bir fener daha aldı.
Şu Bilis çok hareketli oluyor. Şu Revenant güçlü oluyor. Bak o yine gitti. Göz yok mu kimsede ya? Şu arkadaşı bir tokatlasak.
Vallahi gözlü babasının
Kimin kilini çaldım ben ya? Ali abi kusura bakma abi. Kilini çaldım.
Tamam abi oğlum.
Monarch, Monarch attım ona da. Yardımım olsun demiştim ama adamı aldık yan.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Karamolayla öldüreceğim gel. Gel Karamola seni görür gel. İstediğin kadar gezele gel.
Kalkanını parçaladım adamın ha.
Bak hele ya. Şu Loki'yi kimse alamıyor mu şimdi?
Seni bek alamıyorum.
Ha, Loki var burada.
Ezdim ezdim alamam.
Hayır. Olduğum o olduğum yerde de var da bir tane, ondan dedim.
Ezdim orayı.
Ya şey de tutmuyor. Silah da tutturamıyoruz. Heh. Kim aldı? Angel. Güzel.
Görür abi, karakola görüyor. Yüz atıyor ya.
Evet evet. Evet. Güzeldi. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Güzeldi yani.
Bilmiyorum.